Bana silah çektiğin an o silahın namlusunu senin ağzına sokarım.
Azdan az, çoktan çok gider.
Bir mailde diyor ki Sayın Pamukoğlu bu kadar diyor Amerikan karşıtlığıyla iktidar olamaz, onu alaşağı ederler diyor.
Halep oradaysa arşiv burada.
Evet.
Ne olursa olsun dayı, ben ölürüm, bu davadan vazgeçmem.
Bir kere Mustafa Kemal, Ceyda'nın da biraz önce söylediği gibi çok son derece pragmatist bir adam. Bir doğru çizgisi de yok Mustafa Kemal'in.
Nankörlük sevginin mezarıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından kurulmuştur. Bu cumhuriyetin temelini onlar atmıştır. Bu topraklardan emperyalistleri temizleyenler onlardır. Bu kadar yeter. Yani sizin ömrünüz içerisinde size bu kadar yeter.
Sezen Aksu bile başbakanı aradı, kutladı, barışa katkı yaptı.
Olabilir.
Minik serçe. O, Yani...
Olabilir. Bu türkü çığırarak olmaz bu işler. Bir gece gelseydi de bir karakolda parçalanmış çocukları bir köye götürseydim, bir mezraya o parçalanmış bebekleri görseydi böyle bir şey yapamaz.
Biz sizin ortağınız değiliz. Haraç kesebileceğiniz adamlar da değiliz. Hele hele serseri hiç değiliz.
Ben hep korkmuşumdur askerden.
Şu askerde bir ciddiyet var.
Mesela ben şey derdim, ben hiçbir zaman askerle evlenmem derdim.
Ne efendim?
Askerle asla evlenmem derdim.
Askerler sana talip oldu mu?
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
Silah kullanmayın. Terör örgütüne ayni ve nakdi yardımlar yapan, psikolojik olarak onlara moral veren kurum veya kişilere yardım ve yatakçı denir. Oslo'dan başlayıp Habur'a kadar giden PKK elebaşını, direktiflerini Diyarbakır meydanlarında okuyup ağlayanlar yardım ve yatakçılık yaptılar.
Ne olursa olsun dayı, ben ölürüm, bu davadan vazgeçmem.
Şu türban ve başörtü işi karıştı bu ülkede. Maalesef karıştırdılar. Bunu siyasetçiler, hayır siyasetçiler yaptı.
Ama bakın bu da biraz ayıp değil mi? Yani insan istediği gibi görünür.
Ama bunu siyasetçiler yaptı. Benim annem de başörtülü.
Evet.
Teyzelerim de başörtülü. Herkes başörtülü.
Sahi başörtülü birine aşık olabilir miydiniz? Sayın Pamukoğlu.
Aşkın örtüsü olur mu hemşerim? Aşk.
Başörtülü birine aşık olsaydınız o zaman general olabilir miydiniz? Evet.
Sevdalanmışsam, yani buna da inanmışsam, genel olsan ne olur, olmasan ne olur?
Aşkım uğruna general.
Ben AKP ideolojisine tam tersine biriyim. Televizyon sahiplerine falan telefonlar ettiriyor. Şeye çıkartmayın diye. Ben çünkü bir şey dediğim zaman hopluyor. Ondan sonra ben yazılar yazıyorum. Beni mahkemelere veriyor. Ne yapıyor? Rahatsız oluyor. Hemen abuk sabuk bir şeyler söylüyor. Ben de hemen cevabını veriyorum. CHP'nin genel başkanı genel müdür diyor. Böyle bir şey nasıl olur dedirtir insan. Bana böyle bir şey söyleyeceksin. Bir daha söyleyemez hale getiririm seni. Yani böyle bir şey nasıl söyler? Bana da böyle abuk sabuk bir şeyler söylüyor. Meydanı boş bulduğu söylüyor. Hemen cevabını aldı. Söylemeye devam et bakayım, gene alacaksın. Çok basit bir kural vardır. Yani kaplanın karşısında tavşan, efendim tilkinin karşısında sansar, şu bu koyamazsın.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Türkiye'nin 22 tane limanı var. Var mı bize ait bir liman? Parayı limanlar getirir. 22 limandan bir tanesi Türklerin değil.
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş.
Yani NATO'ya karşı mısınız? Aslında onu sormaya çalışıyorum. Radar üssü 1952 yılında aslında kurulmuş değil midir bu ülke Sayın Osman Bey?
NATO bugün ticari bir örgüttür. Gerisi palavradır.
Azdan az, çoktan çok gider.
Barış nasıl gelir biliyor musun? Ya siz yendiğiniz zaman, iki, yenildiğiniz zaman. Yenildik mi biz? Terörü bitirin. Bitirin. Bitecek. Bu ülkenin topraklarında ve civarında bu ülkeye tehdit ve tehlike teşkil eden silahlı hiçbir şey bırakmayacak. Nokta. Biz çözüm süreci falan bilmeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk ulusuna kimse silahla siyasi işlem yaptıramaz. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam.